Söz verdiğimiz projeye artık sadece bir adım uzaklıktayız. Türkiye'nin ilk kuyumcu AVM'si ve mottosu net, yatırımın altın çağı İzmir'de başlıyor. Türkiye'nin en mantıklı yatırım aracı inşaat. Bunun için en doğru şehir İzmir ve şu anda en gözde lokasyon Bayraklı. İşte tam burada Folkart Towers'ın yanında üç büyük yol aksının kesiştiği o eşsiz noktada kuyumculuğun geleceği yükseliyor. Altınkent Bayraklı Kuyumcu AVM. Bu projede yalnızca mağazalar yok. Modern atölyeler, bankalar, yüksek güvenlikli sunum ve sergi alanları var. Kuyumcu coworking ve sektöre özel atölyeler var. Çünkü kuyumculuk artık eski çarşıların, eski dükkanların sınırlarını aştı. Biz burada kendi çağının modern Kemeraltısını inşa ediyoruz. Önümüzdeki aylarda yatırım eğer düşünüyorsanız Altınkent Bayraklı'yı mutlaka bir inceleyin. Çünkü böyle bir fırsat her gün kapınıza gelmez. Ön talep toplamaya da başlamış bulunuyoruz. Bu süreç çok çok kısa sürecek. Ayrıntılar için lütfen web sitemizi ziyaret edin ya da telefon numaralarımızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Gelin İzmir'i birlikte Türkiye'nin yeni altın başkenti yapalım.